Ya biz sınırda çok sorun yaşıyoruz sürekli. Bilmiyorum hep sürekli bir şeylerden evet çok o çok geriyor bizi.
Pasaporttan dolayı bazen bazen üçüncü sınıf vatandaş muamelesi görebiliyoruz.
Aynen. Mesela Sırbistan'a üç kez e,
Hadi ya.
Reddedildik.
reddedildi.
Sınırdan reddettiler bizi.
Türk pasaportunu gördükleri için mi yaptılar sizce?
Sırbistan'da bence onu yaşadık yani.
Irkçılık mı gibi?
Irkçılık var evet.
Evet.
Merhaba. こんにちは。
Привет.
Ciao.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda acayip güzel bir yerdeyim. Ne zamandır burayı size tanıtmak istiyordum. Ximending, Taipei şehrindeki bir mahalle. Hatta buraya küçük Japonya derler. Geceleyin buraya geldiğiniz zaman ışıklar falan harikadır arkadaşlar. Zaten kalabalığı görüyorsunuz. Gençler acayip sever. Turistler acayip sever. Ben de çok severim. Hatta ben eşimle evlenmeden önce evlilik teklifini şu arka tarafta Red House diye bir tane bina var arkadaşlar. Orada yapmıştım. Acayip de güzel olmuştu. Fakat bugünkü videoda size burayı değil arkadaşlar başka güzel şeyleri anlatacağım. İki tane Türk kardeşimiz geldi. Dünyayı geziyorlarmış. Bana mesaj attılar. Dediler ki abi biz bir çiftiz. İşte yeni evlendik. Dünya turuna çıktık. Müzik çalarak dünyayı geziyoruz dediler. Seninle görüşmek istiyoruz. İyi dedim o zaman ben geleceğim. Sizi bulacağım. Onlar da bu bölgedeymişler. Onların hikayesini paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Neden geldiler? Nasıl geziyorlar? Çılgınlar mı? Nedir onların hikayesi? Bakalım neler anlatacaklar. Hep beraber bugünkü videoda izleyeceğiz. Bana az önce mesaj attılar. Dediler ki abi biz mekanımızı buraya kurduk. Şu civarda bir yerlerde müzik yapıyorlar. Şurada bir yerlerde olması lazım. Oo işte bakın bakın. Kardeşimiz burada. Ay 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 ne kadar güzel. Türk bayrağımız da burada. Selamlar. Ne yapıyorsun?
Merhabalar, hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin abi?
Merhabalar, ne haber?
İyidir abi.
Arkadaşlar biraz sesli konuşacağız çünkü ortam kalabalık. Hemen size tanıştırayım. Burada Türk bayrağımızı açmış. Müzik yapıyor. İsmi de Vesile.
Vesile, evet arkadaşlar merhaba. Ee, handpan çaldığım aletin ismi. Dünya turundayız eşimle birlikte. Hatta eşimi arayayım ben gelsin.
Vallahi ara da gelsin. Ara gelsin.
Tabii hemen arıyorum.
Bu arada şey diyeceğim. Burası biraz kalabalık ya. Çok fazla da ses var. İsterseniz sakin bir yere gidelim orada anlatırız hikayeyi.
Tabii çok iyi olur. Hemen ben Ali'yi arıyorum ve
Tamam. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Şimdi burada acayip ses var. Ben arkadaşlarla güzel bir yere gideyim. Onlara bir yemek söyleyeyim. Yemeğimizi yiyelim. Bir taraftan da sohbet edelim. Ali karşı taraftaymış. Burada bir tane işte e, market var. Marketin üst katında bir yerlerde editing yapıyormuş. Şimdi ben burada röportaj yaparsam anlatırsa hikayelerini güme gidecek. Çünkü şurada canlı müzik yapan bir çılgın var herhalde. Bateri mi çalıyor?
Evet, e, ya normalde bu, bu kadar sesli olmuyor.
Evet.
Hafta sonu olduğu için çok kalabalık.
Evet.
E, Sanırım konser tarzında bir şey yapıyorlar.
Anladım anladım. Sıkıntı yok.
Yani sürekli böyle olmuyor burası.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Biz aletlerimizi hazır geldik. Benim bu işte tripod var ya tripodla getirdim. Bugün size bu gençlerin hikayesini anlatacağım. Bu handspan nedir? Dünyayı geziyorlar. Bu işlerde para var mı? Bir onları öğrenelim. Ondan sonra bakalım daha bize neler anlatacaklar. Hadi sessiz bir yere gidiyoruz. Orada devam edeceğiz.
Later.
Evet sevgili dostlar. Ali ve Vesile ile beraber şimdi sakin bir yere geldik.
Selamlar.
Az önce ses yoğundu ya.
Çok kalabalıktı.
Ximending'de hep oluyor mu genelde? Bayağıdır ben gitmiyorum çünkü.
Hafta sonları böyle oluyor. Hafta sonları biraz daha tabii insanlar gezip dolaşmak istiyor.
Hı?
Orası biraz daha siz de biliyorsunuz zaten. Turistik bir yer olunca daha da artıyor evet.
Biliyorum biliyorum. Güzel yer ama.
Evet.
Ben hemen oraya yakın bir yerde evlilik teklif etmiştim eşime.
Ya.
Red House var.
Hı hı.
Hatta isterseniz ilk defa bu video içerisinde içerisinde tak vurdum mu acaba?
Sivri, sivri kondu kafana. Sivri, sivri kondu kafana.
Vuramadım.
Gitti.
<laughs> Kafaya sivri kondu. Ben de tam romantik bir şeyden bahsediyorum. Bu evliliğim var ya yani evlilik teklifi isterseniz video içerisinde ilk defa insanlarla paylaşalım.
Ay olabilir.
Çok iyi olur abi.
Görsünler.
Biz de izleriz o
Evet.
Siz de izlersiniz.
bahaneyle.
Evet.
Bakın ben nasıl evlilik teklif etmişim. Tam Ximending'de arkadaşlar. Önce onu izleyelim. Görüntüleri gördünüz arkadaşlar. Ağlıyorum. Perişan haldeyim. Ve normalde kız tarafı ağlar ya. O gün ben ağladım. Eşim de şey dedi yani tamam dedi kabul ediyorum dedi sen ağlama yeter. <laughs> Böyle bir hikayesi var arkadaşlar ama önemli olan bugün tabii ki benim hikaye değil sizin hikayeniz. Çünkü iki tane çok genç arkadaşımız 25-26 yaşlarında dünyayı gezmeye başlıyorlar ve müzik yaparak hem hayatınızı kazanıyorsunuz hem geziyorsunuz. Bir anlatın bakalım hangi rüzgar sizi bu gezme olayına attı?
Ya ben başlayayım mı istersen?
Evet.
Önce Ali'den başlayalım.
Şöyle dostlar ben daha öncesinde Türkiye'deyken, üniversite okurken Türkiye'de otostopla geziyordum. Tek başıma da dünya turu yapmayı denedim ama zor. Tek başına yaparken en ufacık bir motivasyon kaybında seni destekleyen kimse olmadığı için geri dönmen kolay oluyor.
Evet.
Keza ben de aynı şekilde pes ettim ve döndüm. Sonrasında üniversite bittikten sonra iş hayatına atıldım her Türk genci gibi. İşteyken ama aklım hala gezmedeydi. Neyse o süre zarfında Vesile'yle tanıştım arkadaşlarımın vesilesiyle.
<laughs> Vesileyle tanıştım vesilesiyle. <laughs> güzel, güzel, güzel.
Ee, işler biraz ciddiye bindi. Evlenmeye doğru gittik. Bu süre zarfında ben Vesile dedim hani böyle böyle bizim benim bir dünya hayalim var. Sen ne istersen bunu bir deneyelim. Yapamazsak döneriz.
Evet, en azından denemiş olursunuz.
Şeklinde. Evet en azından onu da bir görmüş oluruz dedim birlikte.
Mantıklı.
Vesile de sağ, Vesile de sağ olsun beni kırmadı. Birlikte çıktık dünya turuna. Devam.
Ve başladınız gezmeye.
Evet.
Bu arada şeyi çok soracağım ben.
Evet.
Çok merak ettim. Ee, memleket Konya demiştiniz, değil mi?
Evet.
Konya.
Hangi bölümü bitirdin?
Ben Ankara Gazi Uluslararası Ticaret mezunuyum.
Evet, sen hangi bölüm?
Ben de Konya Selçuk Resim Öğretmeni.
Ha resim öğretmenliği değil mi? Sende çünkü resim de var.
Evet.
Biz çünkü arkadaşlar buraya gelmeden önce yemek yedik. Yemekte ben biraz hikayeleri dinledim ama e, gençlerin hikayelerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ne zamandır da böyle bir içerik yapmamıştım. Yoksa gönül ister sizle gezelim, video çekelim ama bir taraftan çocuklar, bir taraftan eşim, kendi işlerim kolay olmuyor ama sizin hikayenizi anlatıp daha fazla insanın sizi tanımasını istiyorum.
Düşünmeniz yeterli. Çok teşekkürler.
Çünkü kolay değil. Hani çok gezen var. Görüyoruz. Herkesin gezi hikayesi farklı fakat sizinki hani bir taraftan da para kazanıyorsunuz ya. Hani maddi e, ne der ona imkansızlıklar içerisinde bir geziye çıktınız ve şu anda kolay da değil yani o hand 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 drum oluyor.
Evet. Hand drum.
<laughs> Ben hala onu o handspan mi? Hand,
Ee, hand,
Hand, hand
tamam.
el, pen. Ve aynen.
pen de tava. Hani oradan direkt aklına gel.
Tamam. Handpan.
Aynen.
Evet, evet.
Ben neden handspan diyorum ona? He?
Doğru aslında.
Belki o başka bir şey anımsatıyordur
Olsun.
Değil mi?
sana.
Handspan falan. Neyse şimdi şu anda bir de e, yani bu müzik olayı var da bir de Vesile'den dinleyelim bakalım o gezi olaylarını. Onu sonra müziği sonra anlatacağız.
Ee, sonrasında biz ee, böyle bir karar verdiğimiz için dedik ki ev eşyası almayalım. Biz evlendikten sonra ev düzmedik, eşyalı bir eve çıktık. 6 ay kadar ya da 8 ay da olabilir. Türkiye'de kaldıktan sonra ilk başta İran'a gittik. İran'dan sonra e, dedik oluyor, yapabiliyoruz. Sonra Gürcistan'a gittik. Onun ardından Balkanlara gittik. Balkanlarda da hani az çok artık bazı şeylerin neyi yapıp neyi yapmayacağımızı çok iyi anladık. Hani mesela e, 15 kilo falan yük azalttık. Onun haricinde evet onun
15 kilo az da değil ha.
Çok fazla.
Çok iyi ya.
haricinde mesela bilgisayarımız yoktu. Bilgisayar mesela çok ihtiyaçmış onu anladık edit için.
YouTube editleri için.
E tabii canım bilgisayarsız gezemezsiniz. O da önemli.
Evet.
Telefonla yapılır falan
Onu
Yok yok yok.
kafasındaydık da
evet.
Ya telefonla telefonla şöyle olur.
deneyimledik. Eksiklerimizi artılarımızı gördük.
E, Yani bizi izleyenler mutlaka gezmek isteyenler veya bu tarz işlerle uğraşacak arkadaşlar da vardır sosyal medya için. Arkadaşlar Reels çekiyorsanız eyvallah telefon 10 numara ama biraz YouTube olayına giriyorsanız şu kamerayı alacaksınız.
Evet.
Onlar için de belli bir şekilde para mecburen ödeyeceksiniz ve de bilgisayar şart. Sonra o, o işleri yani mekanizmayı elektronik ortamı ayarladınız.
Aynen. Artık her şeyi düzdük uzaklaşabiliriz dedik.
Evet.
Dubai'ye uçtuk. Dubai'de çok az kaldık.
Bir hafta birkaç gün kaldık aynen.
İstediğimiz gibi olmadı aynen.
Niye?
Sokak müziği bayağı sorun yaptılar orada.
Dubai'de biz yine bizim bu arada şunu atladık onu söyleyelim ufaktan. Ben o Makedonya'ya geri döneyim. Makedonya'ya gittiğimizde bizim çok bir bütçemiz yoktu. Hani ilk uçuşumuz Makedonya'ydı. Cebimizde 30 euro gibi bir para vardı.
30 euro ile çıktınız ha.
Evet.
Evet.
Yani şöyle
Vay anasını.
Kendimize güveniyoruz ama o yüzden.
kafamız şuydu.
Para kazanacağız.
Kazanacağımızdan eminiz.
Evet.
Kazanamazsak da kredi kartımız vardı. Alırız bir uçak biletini 3-4 bin neyse.
Aynen.
En sonu en kötü döneriz.
Evet.
Türkiye'ye döneriz orada bir şekilde tekrar düzene oturturuz dedik.
Evet.
O yüzden ekstra bir birikimle çıkmadık. Orada da hatta şey oldu.
Yürü ya kulum dedi Allah bize orada.
Evet.
O da güzel, o da güzel.
Makedonya'ya indik. Ee, sabah oldu. Sabah merkeze indik. Biliyorsunuz orada bir Türk çarşısı var.
Valla ben bil- <laughs> bilmiyorum arkadaşlar Makedonya'ya hiç gitmedim.
Orada işte turistik bir sokağa gittik.
Sonra
Açız yemek yemedik daha.
Evet.
Yanımızda 30 euro var dedim ya. Dedim ben Vesile sen burada dur. Ben bir para bozdurup geleyim 10 euroyu en azından bir yemek yiyelim sonra yapalım ne yapacağımıza bakalım dedim. O sırada da Vesile beni beklerken müzik aletini çıkarıyor. Tıngırdatıyor ama bilmiyor.
Rastgele, rastgele kendince.
Rastgele tuşlara basıyor. Ben gelene kadar birkaç arkadaş sağ olsun para atmışlar.
Bir para attılar. Bir hafta boyunca yani bütün masrafımızı karşılayacak şekilde.
Sen yemek almaya gittiğin anda sen köşeye döndün. Öyle.
Aynen, aynen,
Exchange ofisine gittim ben 10 euroyu bozmak için.
Ha geri bir geldin sende kaç para?
Bir baktım Vesile zaten kazanmış.
aynen.
Ne kadar vardı sende o arada?
Ya bir 10-15 euro kazanmıştı en az.
Hatırlamıyorum ki.
Hatırlamıyoruz şu an rakamı da.
Anladım.
Yani bir hafta bizi götürecek yemek parası çıktı oradan.
Çok iyi ya.
Biz o bozdurduğumuz 10 euroyu hiç dokunmadık.
Aynen.
Hatta geri dönerken tekrar euroya çevirdik exchange'den.
Evet.
<laughs>
Bu arada şey de mantıklı arkadaşlar. Yani sizin gezinizde yakından başlamak, önce bir kendinizi denemek, İran olması, Makedonya olması ki Makedonya zaten biliyorsunuz yani eski Osmanlı top e,
Evet. O da Türk, Türkiye yani.
Evet,
yani çok bize yakındır. Onlar da güzel. Bir de adımları bilerek atmak lazım. Çünkü bir anda hani ben dünyayı gezeceğim deyip bir anda Latin Amerika'dan başlamak insanı
Çok zor.
evet, evet, evet.
zorlar. Çünkü bazı ülkeler ciddi anlamda tehlikeli. Bazı ülkelerde hani Tayvan gibi değil. Birazdan Tayvan'ı da anlatacağız ama hani o kadar güvenlik iyi olmadığı için sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani sonuçta iki tane genç arkadaşımız geziyor. Biraz da dikkat etmek lazım. Bu handpan olayını da ben yemekteyken bana anlatmışlardı. Türkiye'de çok pahalıymış bu aletler.
Evet.
Ne demiştiniz? 75 bin TL demişler Türkiye'de. Siz İran'dan onu o...
Ya ucuzları da var ama kaliteye göre ses kalitesi de değişiyor.
Biz kalitelisini aldık.
Biz hani bu işi uzun süre yapacağımızı bildiğimiz için almışken güzelini alalım.
Evet.
İnsanlardan da güzel tepki alalım diye gittik kalitelisini aldık.
İran'dan aldınız.
Evet,
İran'a gittik. İran'da bunun üretim bölgeleri var, fabrikaları falan var.
Evet.
O yüzden İran'da daha ucuzdu. 15.000 TL'ye falan aldık biz bizim aletimizi. Ama aynı alet Türkiye'de 50-60 bin minimum.
Yani evet pahalıymış. O sonra tamam Makedonya'da paralar başladı kazanmaya. Dediniz ki bize güven geldi. Sonra Dubai mi yaptınız?
aynen.
Orada tüm Balkanları gezdik.
Ha Balkanlar bitti aradan.
Evet.
Evet, Balkanların hepsini gezdik. Bu süre zarfında ilk Makedonya'da biz bileklik ve resim de çiziyorduk. Vesile resim öğretmeni olduğu için.
Ana, evet.
Sonra Makedonya'dan çıktık, Arnavutluğa girdik. Arnavutluk'ta dedik ki müzikle yapılabiliyor. Müzikle devam edelim. Oradan sonra full müzik yaparak devam ettik sürece.
Çünkü bileklik falan hani zor olur ya.
Sadece sokak müziği yaptık.
Para al et değil mi?
Evet.
Hani polis
Ya sürekli bir böyle insanlara laf atman gerekiyor. Bazen polis geliyor, sıkıntı çıkarabiliyor. O yüzden onlara hiç girmek istemedik. Müzik biraz daha masum kalıyor onların yanında.
anladım.
O yüzden müzikle devam ettik.
Ve şu anda sırtınızda şey bu kaplumbağa gibi kaç kilo bu arada ben hiç ona bakmadım.
Kaplumbağa gibiyiz şu an. Evet.
Çantasıyla birlikte 8 kilo.
8 kilo.
8 kilo. Ve arkadaşlar şunu söyleyeceğim size. Ben yemin ediyorum ilk defa bugün sizi gördüm ya. Sizin eşyalarınızı görünce şaşırdım. Eşya yok neredeyse. Yani sırt çantanı görünce dedim ya başka çantanız var mı? Bir tane sırt çantası düşünün arkadaşlar.
O ve bir tane de handpan. Bu arkadaşlar.
Evet.
Sonra sordum ben dedim ki nerede kalıyorsunuz? Onu da sen anlat.
Şu an tam bulunduğumuz noktada kalıyoruz.
Burada kalıyorlarmış ya. Parkta yatıyorlarmış. Vesile dur o hikaye sen fazla anlatın dur. Söz şimdi bayanlarda. Ev- evlilikte en büyük söz bayanlarda. Sen anlat. Ya nasıl oluyor bu dışarıda kalıyorsunuz direkt.
Ee, ya biz Türkiye'deyken Ali ile hafta sonları sürekli farklı şehirlere kampa gidiyorduk.
Evet.
Dedik ki yurt dışında yani neden yapamayalım? Güvenli bir ülke ise yapıyoruz. Ama güvenli olmayan ülkelerde yapmıyoruz.
Ha.
Daha çok couchsurfing falan onları da tercih ediyoruz.
Anladım. Tayvan'da olur.
Ama hostellerde de illa ki hani kaldığımız yerler var.
Tayvan'da olur. Anladım.
Yok değil.
Şu an 21 ülke gezdik. 21 ülkenin kaç tanesinde kamp yapmışızdır? Yani sokakta kalmışızdır.
Yapmadık, hayır yapmadık desek. Malezya'da yapmadık.
Bir de
Hostelde çalışmıştık orada.
Ha o olmuş.
bir tek Malezya'da çadır kurmadık. Onun dışında gittiğimiz her ülkede çadır kurduk.
Aynen.
Ya hiç korkmuyor musunuz? Hani birisi gelir çalar mı falan hani.
Yo aksine hiç korkmuyoruz. Niye korkmuyoruz? Yaptığımız yerler zaten burası biliyorsunuz merkezi bir yer.
Anladım, anladım.
Artık kamera var, güvenlik var.
Evet.
Bir şekilde o yüzden şimdiye kadar hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadık Allah'a şükür.
Şimdi 21 ülke dedin. Tamam Balkanları gezdiniz. Bu arada tabii arkadaşlar pasaport biliyorsunuz. Türk pasaportları öyle her yere pat diye gidemiyor.
Evet.
Ve mecburen sizin gittiğiniz ülkelerin vize istemeyen ülkeler olması lazım değil mi? Hani Schengen bölgesine
Kolay olanlara yine gidiyoruz. Schengen'e başvurmadık henüz de.
Yani vizesi
Mesela Vietnam'a gittik.
mesela Vietnam'da sıkıntı yok.
Aynen. Burası da kapıda vizeliydi. Zaten kolay burası.
Laos, Kamboçya o şekilde.
Evet.
Aynen oralar da doğru
Oralar.
Kapıda vizeliydi.
vizeliydi. Başka vize neresi var?
Dubai'yi aldık Arap Emirlikleri'ne vize.
Aynen.
Orası alması kolay.
Orası da kolay. Yani genelde biz şu anda hani daha işin başındayız.
Aynen.
Her ne kadar 21 ülke gezsek de.
Anladım.
O yüzden daha kolay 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 girilebilir ülkeleri tercih ediyoruz.
Aynen.
Anladım. E peki Tayvan hani tamam Asya bir anda Tayvan nereden aklınıza geldi?
Sen anlat onu da.
Ya çünkü bu civarı hepsini bitirmek istedik o yüzden. Yani evet Kore,
Kore'ye gittiniz.
Japonya'ya gittik.
Japonya, Hong Kong,
Japonya'da gidildi.
Hong Kong, Macao, Malezya, Singapur, Kamboçya, Laos, Vietnam, Tayland.
Macao, Tayland, e, başka?
Saymadığımız kaldı mı? Herhalde kalmadı.
Baya baya yani Güney Asya'ya bayağı bir gezmişsiniz.
Evet evet.
Evet.
Şimdi soracağım ciddi söyleyin ama Güney Asya'da sizi ulan bu ülkede yaşanır be. Allah be.
Japonya.
Neresi diyorsun?
Japonya.
Yaşar mısın dedin.
Evet.
Japonya diyorsun. Sen neresi diyorsun?
Benim de Japonya.
Neden Japonya?
Evet, çok beğendim.
Doğası çok güzel. Yemekleri Türk yemeklerine yakın. Yani aç kalmazsın Japonya'da.
Evet.
Mesela Tayvan da güzel ama Tayvan'da bazen yemekte sıkıntı yaşayabiliyorsun.
Evet yemek kültürü biraz kötü buranın abi.
Kültür bir tık farklı.
Sence nasıl?
Ya ben buranın yemek kültürünü seviyorum. Benim için bir sıkıntı yok. Çin kültürünü, yemeklerini seviyorum ama yemek olarak şöyle dersen, hijyen olarak dersen Tayvan hijyen olarak Japonya'dan daha aşağıda kalıyor.
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
Değil mi? O, o
Ama burası da hijyenik yine de.
Evet.
gene hijyenik. Ama tabii ki Vietnam vesaire o kıyaslanmaz.
E, Tayland'la Mayland'la kıyaslanamaz.
Ben Japonya ile kıyasladığım zaman Japonya'nın yemek kültürü daha böyle bir e, bize yakın olabilir.
Hı hı.
Ama ben Çin yemeklerini çok sevdiğim için hiçbir şekilde ben burada sorun yaşamıyorum. Bana sorarsan Japonya gezmek için inanılmaz güzel. Çok güvenli. Zaten hani efendiliklerini o hani insanların o hani vardır ya erdemlisini toplum moplum onu söylemiyor. O zaten en üst seviyede yani dünyada örnek alınacak bir ülke Japonya ama Tayvan, bugün sen çok güzel bir söz söyledin yemeklerde, yemek yerken.
Hı.
Ne dedin? Tayvan'da samimiyet var.
Evet evet.
Ben Tayvan'daki şeyi çok seviyorum. İnsanların o yakınlığını çok seviyorum. Japonya'da çok aşırı derecede iş yükü var.
Evet.
O beni gittiğim zaman Japonlar adına üzülüyorum. Çünkü aşırı derecede çalışıyorlar ya.
Robotiklik var biraz.
O onu ben fark ettim ama gezmek istiyorsanız arkadaşlar ve bütçeniz de varsa Japonya sizi kesinlikle mutlu eder. Ama gelin biraz Tayvan'ı konuşalım Tayvan'ı. Şimdi siz Tayvan'da bayağı bir gezdiniz. Anlatın bakalım Tayvan.
Biz Tayvan'da 3 hayır.
Abi Tayvan'ı sen anlat bence ya.
Ya ben Tayvan'ı hep anlatıyorum ama ben zaten Tayvan'da yaşıyorum. Ben sizin gözünüze az da olsa biraz Tayvan'ı duymak isterim.
Biz 3 haftadır Tayvan'dayız dostlar. 3 haftada en kuzeyine de gittik. Güneyde şu an Taipei var en güneyimizde.
Evet.
Hepsinde gezdik. Hepsinde de ayrı güzellikler gördük. Şöyle insan olarak ben daha çok güzellik gördüm.
Hı hı.
Otostopla geziyoruz biz gittiğimiz ülkelerde zaten. Burada da her ülkede otostopu şeyden dolayı da çekmeyi seviyoruz. O ülkenin kültürünü daha yakından tanıyabiliyorsun.
Evet.
Evet.
Her kültürden, her seviyeden insanla karşılaşabiliyorsun. Burada da onu çok güzel deneyimledik. Ee, burada Alişan Ulusal Parkı var.
Daha böyle e, güney taraflarda arkadaşlar çok güzel bir park.
Dağın ortasında bir yerde.
Ama biraz ortada kalıyor. Tayvan'ın bir tık ortasında kalıyor.
Evet.
Orada otostop çektik biz. Tam aşağı kısma gidecek olan birisi durdu. Ee, biz dedik ki yol üzeri bizi hani koyar mısınız? Birkaç kilometre bile olur dedik biz.
Müsait bir yerde bırakın dedik.
Bizi tam ekstra 3 saat yaparak gideceğimiz noktaya kadar bıraktı. Yukarıya doğru çıkacaktık biz. Hani evi aşağı tarafta olmasına rağmen 3 saat gitti bir de 3 saat geri döndü. Ekstra 6 saat yaptı bizim için.
Ve yanında çocukları varmış.
Sadece bizim için.
Yani böyle bir şey çok zor denk gelir.
Evet.
Hani Tayvanlılar gerçekten çok iyi insanlar. Hatta son günlerde e, internette de dolaşan bir video var. Bir Tayvanlı Türkiye'ye gidiyor.
How much I should pay?
No, no need to pay.
No.
That's okay.
Üşürsen bunu al üstüne. Üşürsen onu al, bunu al. Bir Tayvanlı Türkiye'ye gitmiş. Çok güzel ağırlanmış.
Evet.
Evet, evet.
Motosikletli bir arkadaş. Hatta ben onunla sözleştim. Tayvan'a geldiği zaman e, önümüzdeki aylarda onunla bir video çekeceğim.
Hı hı.
Mesela siz de onun benzerini Tayvan'da yaşamışsınız. Yani birisi sizi alıp gezdirmiş.
Evet çok güzel. Ya bu sadece bir tane değil. Bunun dışında çok güzel başka otostop deneyimlerimiz de oldu. Ya bize yemek ikram edenler oldu.
Ya sürekli bir şey aynen ikram etmeye çalışıyorlar.
On, evet.
Tayvan'da öyle şeyler var değil mi?
Hı hı.
Mesela normal yürüyoruz çantalarımızla. Otostop çekmiyoruz. Normal yol kenarından yürüyoruz. Nereye yürüyorsunuz diye adam bizi duruyor. Gitmeyecekse de götürüyor mesela. Böyle durumlar da yaşadık.
Güzel ya.
Bizi çok yardımcı oldular burada yani.
Bu çok iyi bir şey.
İnsanlığı çok sevdim.
Tayvan.
O Alişan'a giderken de Chui sanırım. Orada bir şehir var. Chui diye yazılı okunuyor.
Bilmiyorum. Yani şey şimdi belki telaffuzdan anladım.
İsme telaffuzun farklıdır muhtemelen. Şehirde yürüyorduk işte bir tane eee, üç tane kız vardı. Bizi durdular. Nereye gidiyorsunuz dediler. Aldılar bizi. Bizi orada da mesela 20 kilometre ileriye bıraktılar müsait bir yere.
Dediler buradan sonra hani burada kamp yapacaktık. Kamp yapabilirsiniz. Burada konaklayabilirsiniz diye oraya götürdüler bizi. Ama biz aslında rica bile etmemiştik kimseden.
Anladım. Çok güzel. Ben sizin Tayvan'da keyif aldığınızı çok e, yani duyunca çok mutlu oldum. Bir de para da kazandınız değil mi? En azından burada çok fazla polis de sizi şey yapmadı.
Evet.
Hani darlamadı.
Darlamıyor müzik yaptığımız için rahattık.
Müzikte sıkıntı yok.
Hı hı.
Peki bir şey merak ediyorum ben. Şimdi geziyorsunuz, yaş da genç. Hedef ne? Ne, ne olacak? Yani ne yapmak istiyorsunuz?
Ya şu an hedefimiz sosyal medyalardan daha iyi bir gelir elde edip en azından e, ne bileyim kamp yapmayız ya da otostop yapmayız. Daha lüks gezmeyi hedefleme.
Anladım.
Ama hedefimiz gezmek yani.
Evet.
Hayatınızı gezerek mi kazanmak istiyorsunuz yoksa bu sadece mesela bundan 3 sene 4 sene sonra bu sadece sizin için biz gezdik belli bir para kazandık ama artık bizim zamanımız geldi bir yerde iş bulalım mı? Yoksa siz bir gün bunu şeye mi çevirmek istiyorsunuz?
Ya işte işte onu aslında yolda bulacağız.
İşe mi çevirmek istiyorsunuz? Anladım.
Hani yolda kendimizi
Kervan yolda düzülür.
Evet. Bir de bizim şu an YouTube kanalımız var zaten.
bulmak istiyoruz.
Söyle ismini de söyle.
İki gezginin defteri.
İki Gezginin Defteri YouTube, Instagram her yerden bize ulaşabilirsiniz. Burada içerik yapıyoruz biz. Gezi içeriği yapıyoruz ama aslında gezi içeriğinden ziyade biz e, günlük vlog modunda biraz da kendi deneyimlerimizi aktarıyoruz. Normal bir gezi kanalı gibi değiliz.
Evet.
Evet.
O yüzden ileride mesela sallıyorum 5 yıl sonra bizim fikrimiz değişti. Ne oldu? Örnek veriyorum belki Türkiye'de bir dağın başında ev yapacağız onu paylaşacağız. Böyle bir şeye de dönebilir.
Anladım. Anladım. Anladım.
Sabit bir noktada ilerlemiyoruz. Hani biz nereye gidersek kanalda o yöne doğru çevirip devam edeceğiz videolarla, içeriklerle.
Yol yol bizi nereye götürürse diyorsunuz.
Hedefimiz o şekilde. Evet.
Yani şu anda çünkü bazı hani çok fazla plan da yapamıyorsun hayatta.
Evet.
Mesela ben Tayvan'a geldiğimde ben burada 20 seneye yakın kalacağımı bilmiyordum. Evleneceğimi, burada çocuk çocuğa sahip olacağımı da bilmiyordum. Ama amacım Tayvan'a gelip burada okumak, e, bir şekilde burada iyi şeyler yapmaktı. Derken önüme televizyon şansları çıktı, ünlü oldum vesaire vesaire derken bir baktım burada 20 sene olmuş. Hatta bana soruyorlar Rıfat, hani 20 sene kalacağını hayal ettim mi etmedim. Sizin için de olur. Belki de 4-5 sene sonra.
Biz bir hafta sonrasını bile göremiyoruz abi şu anda.
Evet. Evet.
Evet, evet.
Hiç korktuğunuz bir şey olmuyor mu? Yani mesela neden çok kork- korkarsınız bu tarz gezileri yaparken? Gittiğiniz olduğunuz ülkede hastalıktan mı korkarsınız? Yoksa ne bileyim hani biraz belki saçma bir soru gibi oldu ama hani gittiğiniz ülkede sizi en çok korkutan ne oluyor? İklimden mi korkarsınız?
Abi ya biz sınırda çok sorun yaşıyoruz sürekli.
Sebep?
Ya pasaporttan dolayı bazen bazen 3.
Bilmiyorum hep sürekli bir şeylerden evet çok o çok geriyor bizi.
sınıf vatandaş muamelesi görebiliyoruz.
Aynen.
Hadi ya.
Mesela Sırbistan'a üç kez e, reddedildik.
Reddedildik. Sınırdan reddettiler bizi.
Sınıra gidiyorsun almıyorlar ha.
Aynen. Ve red sebebimiz de şuydu.
Evet.
Sandaletliydik. İkinci bir ayakkabımız yoktu. Red sebebi buydu.
Allah Allah.
Ve yanımızda da yeterli miktarda nakit vardı yani.
Ya almamak için almadı. Evet.
Türk pasaportunu gördükleri için mi yaptılar sizce?
Sırbistan'da bence onu yaşadık yani.
Irkçılık mı gibi?
Irkçılık var.
Evet.
Evet.
Hadi ya.
Bosna Hersek'te bile çok ırkçılık yaşadık abi.
Hadi ya ben Bosna'ya gittim de hiçbir sıkıntı yoktu.
Valla.
Mostar falan çok kısa gezdim.
Ya biz biraz da sokak müziği yapıp biraz da hani şey olduğumuz için bize o tarz insanların gelme olayı artıyor.
Ha.
Tabii normal turistik gittiğinizde bunu muhtemelen yaşamazsınız.
Anladım.
Ama biz biraz daha gittiğimiz ülkede uzun da kalınca bunları deneyimleyebiliyoruz.
Ama restoranda da restoranda da mesela Hatırlıyor musun?
Bosna Hersek'te mi?
Evet.
Hı.
Orada da çok kötü davranmışlardı. Hatta birisi geldi şey dedi bize.
Mesela bir restorana gittik. Mostar'da. Mostar'da çarşıda biliyorsun orada çok fazla restoran var.
Ben Mostar'a gittim. Çok da severim. Güzel de bir yer.
Kardeşiz falan diye konuştuk. Hayır biz kardeş değiliz dedi.
Hostelde bunu yaşadık.
Gerçekten böyle dedi bize.
Hostel işletme sahibi bize bunu dedi.
Aynen.
Nasıl yani?
Yüzümüze söyledi.
Bosna, Bosna Türkiye kardeş ülke falan dedik. Hani şey Mostar Köprüsü yıkıldığında biliyorsun Türkiye'de destek oluyor
Aynen.
Anladım.
köprü yapımına falan. Oradan falan muhabbet açıldı. Mostar'la Türkiye kardeş ülke gibi seviyor birbirini falan dedim.
Sinirlendi bayağı biz kardeş değiliz dedi.
Manyak.
Hostelin sahibi bunu dedi mesela.
Peki bu adam Bosnalı Sırp Sırp olabilir mi?
Bosnalı Bosnalı. E,
Bosnalı Müslüman mı yoksa Sırp falan mı?
Sırp da olabilir bilmiyorum ama Bosna Hersek kimliği vardı yani.
Anladım, anladım. Oluyor ama işte bir- anladım.
Ya bize denk gelmiş de olabilir.
Ya gene de
Ama çok güzel insanlarla da
Evet.
ya var canım o hep ama her yerde var.
karşılaştık.
Ya Tayvan'da da çok iyi insanlar var.
Evet.
Ee, Türkiye'de de çok iyi insanlar var. Çok kötü e, leş insanlar da var. Ama inşallah güzel insanlarla
Aynı
Amin amin.
karşılaşırsınız.
Aynen.
ülkede, aynı bölgede Mostar Köprüsü'nün hemen yanında mesela biz müzik yapıyorduk.
Evet.
Karşıda bir tane şarap dükkanı var.
Biliyorum o tarafları.
Ee, şarap dükkanının sahibi her gün karşısında yapıyorduk. Bize hiçbir şekilde laf etmiyordu.
Evet.
Aynen.
Artı bize her gün ekstradan 10-20 euro para veriyordu. Alın bu bizden size destek olsun diye.
Evet.
Ha anladım.
Böyle güzelliklerle de karşılaştık.
Mesela bizi dinlemek için şarapçıya oturuyorlardı falan.
Aynı toprak, aynı bölge.
Anladım.
Onlara da bayağı müşteri gelmişti sayemizde.
Yani adam bize para vermese de biz orada müzik yapacaktık.
Evet.
Ama işletme sahibi bize böyle bir kıyak geçiyordu mesela.
Anladım.
Oraya gidip eşyalarımızı koyabiliyorduk. Böyle güzel şeyler de yaşadık.
Evet.
Öyle durumlar oldu yani.
Şimdi Tayvan'dan sonra neresi var?
Filipinler inşallah.
Filipinlere.
Ondan sonra
Yok.
Sanırım
Nasip, nasip.
Nasip.
ya iki hafta ötesini çok planını yapamıyoruz. Çünkü hava durumu da çok
Burada mesela plan yaptık.
Evet.
değişiyor.
Biliyorsun birkaç gün önce tayfun vardı burada. Tayfun olunca mecbur kaçtık, kuzeye kaçtık.
Arkadaşlar bir de komik bir olay var. Tayfun geliyor diyoruz biz şimdi Tayvan'da olduğumuz için. Hatta az önce arabada muhabbetini yaptık bunun. Şimdi şöyle ben e, Tayvan'da yaşıyorum ya. Tayfun geliyor diyorum. Türkiye'deki arkadaşlar zannediyorlar ki şarkıcı Tayfun var ya hadi yine iyisin, iyisin, iyisin.
<laughs>
O gelecek zannediyorlar. Sizin başınıza da bu gelmiş. Ya işte Tayfun kim ne işi var Tayvan'da?
Geliyor geliyor.
<laughs> Şunu bir anlatın ya.
Bize, bize de hep soruyorlar ya Tayfun kim? Niye gelecek oraya falan diye
Evet.
Ya buranın hava iklimi biraz...
soruyorlar.
Burası da çok haşin bir ülke aslında. Sürekli bir yağmur, fırtına, şiddet, kıyamet olabiliyor bazen.
Oluyor oluyor bazen. Evet.
Öyle olunca mesela onun da güzel yanı şu. Burada oluyor ama buradan 4 saat uzakta başka bir şehre gittiğinizde orası günlük güneşlik olabiliyor. Biz de o yüzden mesela kuzeye kaçtık. Orada tayfundan kaçtık biz biraz.
Bir kuzeye gittiniz, sonra bir güneye gittiniz. Tayvan'da işte bu e, Sun Moon Lake'e gitmişler arkadaşlar, Kaohsiung'a gitmişler.
Aynen.
Valla ben sizi tanıdığıma çok mutlu oldum. Hani gönül
Biz de çok memnun.
Biz de öyle.
ister çok hikayenizi anlatalım ama en azından yani bu vesileyle bu vesileyle bir sizi hikayenizi az çok insanlara paylaşmak istedim.
<laughs>
Gelsinler Instagram hesabınız da aynı mı isim olarak?
Hepsi iki gezginin defteri.
Evet.
Umarım daha fazla insan sizi takip eder.
İnşallah.
Sonuçta geziyorsunuz, çok gezen var. Hani herkes bir yerlere gidiyor. Herkesin bir farklı hikayesi var. Sizlerin de hikayesi umarım daha da güzel olur. Daha da böyle gelişir. Belki bakmışsınız bundan bir, bir sene sonra, belki iki sene sonra hesaplar 100 binleri, 200 binleri geçmiş, aboneler artmış.
İnşallah.
İnşallah.
Onlar da umarım gerçekleşir. Bizi izleyen arkadaşlara içinde gezmek isteyenler varsa onlara birkaç öneriniz var mı? Önceden bir şeyden başlayalım. Ali'den başlayalım. Sonra son sözü bayanda bitirelim.
Evet.
Tamamdır.
Söyle bakalım gençler gezmek isteyenlere ne önerim var?
Ee, şöyle gezmek istiyorsanız hiçbir şekilde maddiyat sıkıntı değil. Yolda kazanıyorsunuz. Hatta biz bunun birçok farklı yolunu denedik. İlk başta işte bileklik sattık. Vesile resim öğretmeni olduğu için karikatür resimler çiziyordu. Sonra müzik aleti aldık.
Fotoğraf sattık bir ara.
Evet.
Bir ara mesela Malezya'da eee, kaldığımız bölgede polisler sıkıntı yaptı müziğe. Sonrasında Instax kameralar var. Bu şipşak fotoğraf çıkarıyorlar.
Evet.
Onu aldık. İki hafta onunla fotoğraf satarak gezdik Malezya'da. Yani birçok farklı yol var.
Evet.
Sadece hayal gücüyle alakalı yola çıkabiliyorsunuz. Biz konaklama olarak da çadırda kalıyoruz. Hani bazı insanlar şey diyor işte konaklama ulaşım pahalı diyor.
Evet.
Bu konu noktada da konaklamayı ucuza getirebiliyorsunuz çadırda kalarak.
Ya da farklı uygulamalar da kullanabiliyorsunuz.
Ulaşımda da otostop
Couchsurfing gibi, Workaway gibi.
bunlar da ücretsiz konaklayabileceğin
Evet.
Anladım.
kültürel exchange uygulamaları gibi.
Ama tabii gitmeden önce de arkadaşlar benim de size tavsiyem gideceğiniz ülkenin az çok biraz da öyle bir güvenli ülke olması lazım.
Evet evet onlar da araştırsınlar.
Gidip de gidip de kendinizi bir anda benim Kolombiya'nın e, öyle ka- karanlık sokaklarına atıp oralarda maceraya kalkmayın. Çünkü sıkıntı olabilir. Olmayabilir ama yine dikkat edin. Evet. Söz sizde son olarak.
Evet.
Ne diyorsunuz?
Ben ne diyorum? Ee, neydi bir söz vardı ya. Hayat iki gün. O da o da hayat yok hayat bir gün o da bugün.
O da bugün. Hayat bir gün, o da bugün.
Gerçekten anı yaşamaya çalışıyoruz çünkü ya biz gerçekten Türkler olarak anda kalmıyoruz. Onu fark ettim.
Hı hı.
Sürekli bir kafada bir geçim kaynağı bir sıkıntı oluyor.
Ya geçmişi düşünüyoruz ya da ileriyi aynen geçimi falan düşünüyoruz ama e, anı yaşamak lazım, gezmek, görmek lazım. Ee, onun haricinde gerçekten hayat çok kısa. Yani mutlu olmaya bakın, gezmeye bakın derim.
Değil mi? Çünkü ne demişler?
Evet.
Dünyada para harcayıp da sizi zenginleştirecek tek şey gezmek.
Evet.
Hani para harcıyorsun, zaman harcıyorsun ama döndüğün zaman farklı bir insan oluyorsun. Yeni yerlere gidiyorsun.
Ya çok fazla şey katıyor gezmek.
Değil mi?
Evet.
Çok güzel.
Yani biz şu an bir buçuk yıldır geziyoruz. Mesela Vesile'yle bunun birkaç gün öncesinde muhabbetini yaptık. Dedim ki Vesile hani bir buçuk yıldır geziyoruz. Ha- Mükemmel şeyler öğrendik yolda. Türkiye'deki bir buçuk yıl hani bir buçuk yıl Türkiye'de kalıp sabit bir hayat yaşasaydık bu kadar değişip gelişebileceğine inanıyor muydun dedi diye sordum. Senin cevabın neydi? Cevabını da kendin tekrardan ver.
Hayır tabii ki de. Yani yolda gerçekten çok şey yani nasıl anlatabilirim bunu? Böyle patlama oldu gezerken.
Değil mi?
Çok güzel insanlarla
Ufkun bir anda çok genişliyor.
Açılır.
tanıştık. Evet. Hani eskiden bazı düşünceler mesela hep bende sabitti ama artık öyle değilim. Şu fikirlerimi değiştirebiliyorum. Yeni şeyler deneyimleyebiliyorum. Yani o konuda bana güzel şeyler kattı.
O zaman yolunuz açık olsun.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar kanallara abone olalım. Destekleyelim. Beni de destekleyin. Tayvan Adam kanalını büyütmeye çalışıyoruz. İnşallah sizlerin de kanalı benden de hızlı büyür ya.
İnşallah ikimiz de kocaman kanallar oluruz abi.
İnşallah sağlıklı gezin, güzel gezin. Tayvan'ı tekrar beklerim. Bu videoyu da arkadaşlar bu vesileyle paylaşıyoruz.
<laughs>
Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Hadi bakalım bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
bay.